Kırşehir, türkülerin, aşıkların şehri. Kırşehir, eli açık, cömert insanların şehri. Kırşehir, ahilerin şehri. Şirin Kırşehir'de bir kez daha bulunmaktan, sizlerle kucaklaşmaktan, sizlerle hasret gidermekten büyük bir mutluluk duyuyorum.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Buradan sizlerin aracılığıyla Akpınar'a, Akçakent'e, Boztepe'ye, Çiçek Dağı'na, Kaman'a, Mucur'a, oralarda yaşayan bütün kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Türkiye'nin büyümesi için, Kırşehir'in büyümesi için durmak yok, hizmete devam diyoruz.
Hakkın adamı, hakkın aşığı, omuz ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Türkiye'nin özlemi birlik siyasetidir. Milleti bir bütün olarak kucaklama siyasetidir.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Onun için ne diyoruz? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bu anlayışla yola devam edeceğiz.
Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Bu seçim bu ülkede verdiğimiz milli mücadeleye bu millet gerçekten tam olarak destek veriyor mu? Bu millet hizmet edenin arkasında mı? Bunun seçimidir.
Bu yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüya.
Ve Başbakanımız Kırşehir'den çok güçlü bir mesaj istiyor. Çok Güçlü bir ses istiyor. İnşallah bunu beraber başaracağız.
İnandığı yolda gider yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.
Bizler boş laf etmiyoruz. Bizler eser siyaseti yapıyoruz. Hizmet ediyoruz. Allah'a şükür AK Parti olarak ne Kırşehir'de ne de Türkiye'de sizlerin başınızı öne eğecek hiçbir iş yapmadık.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.